Merhabalar sevgili izleyenlerimiz, takipçilerimiz. Efendim, çok önemli bir son dakika haberiyle açalım efendim bültenimizi. <laughs> Şöyle televizyonun anchormanlerine, anchorwomanlarına atıfta bulunur şekilde çok önemli bir gelişme. Aslında adaletin tecellisi, adalet mekanizmasının nasıl çalıştığı ya da bazen geç kaldığı konusunda ibretlik bir haber. Efendim, Aleyna Çakır cinayetini biliyorsunuz. Defalarca konu ettik. Müge Anlı ele almıştı önce olayı. Arkadaşı, sevgilisi Ümitcan Uygun'dan şüphelenilmişti. Çünkü Ümitcan onu darp ettiği görüntüleri videoda paylaşmıştı. Video aracılığıyla internette paylaşmıştı. Arkasından efendim ne oldu ne bitti bilmiyorum. Müge Anlı'nın elinden bu olay alındı. Araştırması durdu Müge Anlı'nın. Bilemiyorum neden. Sonra Ümitcan'ın annesi canına kıydı ya da canına kıydığı iddia edildi bir ormanda. İşin içine işte fuhuş mafyası vesaire, genç kızların tuzağa düşürülmesi gibi iddialar dile getirildi. Ardından Ümitcan'ın geçtiğimiz günlerde yeni bir videosunu gördük sosyal medyada. Uyuşturucu alırken aleni onu paylaşmış. Onun üzerine tutuklandı vesaire. Arkasından bugün Ümitcan Uygun'un ağabeyi yine sosyal medyada açıkça Müge Anlı'yı ve bu konuda dahli olduğuna inandığı kişileri ölümle tehdit etti. Evet, çok açık, net ölüm ifadeleri var. Efendim işte Aleyna'nın yaşadığı ölümü, acısını siz de yaşayacaksınız. İşte annemizin ölümünün acısını size de yaşatacağız. İşte yeğenim şu anda Müge Anlı'nın stüdyosunda, göreceksiniz neler olacak vesaire. Açıkça ölümle tehdit etti sosyal medya üzerinden. Yani şimdi bir dakika, bu cüreti bu aile nereden alıyor? Yani belli, biraz böyle elleri kolları uzun gibi sanki ama ya bu ülkenin savcısı, hakimi, polisi, jandarması var. Bu ülkede hukuk var. Adalet düzeni var. Demokrasi var.
Nasıl oluyor da bu aile böylesine uyuşturucu kullanırken görüntülerini efendim sosyal medyada fütursuzca kullanabiliyor? Bir kızı darp ediyor, bayıltıyor, baygın haldeyken görüntülerini çekiyor, sosyal medyada paylaşıyor. Sonra da ben çok sarhoştum hatırlamıyorum diyor. Arkasından önce yeğenleri, sonra Ümitcan'ın abiyi açıkça Türkiye'nin en güvenilir, en saygın televizyon programı yapımcısı ve sunucusunu ve ona destek verenleri ölümle tehdit etmeye kalkışıyor. Bunu anlayamıyorum. Bunu anlayamıyorum. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu olayı Müge Anlı'nın takip etmesine izin verilseydi, neden verilmedi bilmiyorum. Müge Anlı da suskun ve rahatsız bu konudan biliyorum. Şu anda çok başka şeyleri konuşuyor olabilirdik. Bu olay çoktan çorap söküğü gibi çözülmüştü. Her şey açıkça gün yüzüne çıkmıştı. Tabii ki bizim savcılarımız, emniyet güçlerimiz bu soruşturmayı hala devam ettiriyorlar. Biraz ağır aksak gitse de efendim aylar sonra işte Ümitcan'dan alınıyor, efendim DNA örneği alınıyor da karşılaştırılıyor da vesaire. Yani biraz böyle ağır aksak devam ediyor. Yani nedendir bilemiyorum. Her neyse bu iş zaten çözülecek. Ben buna inanıyorum. Adalete inancım sonsuz. Bir hukukçunun oğlu olarak, bir ağır ceza reisinin, merhum ağır ceza reisinin oğlu olarak bu ülkede adaletten başka inanacak, tutunacak dalımız yok. Mutlaka bu olay çözecektir ama onun öncesinde bu Ümitcan'ın, ağabeyinin, kuzeninin açıkça insanları tehdit etmesine daha ne kadar göz yumulacak? İşte orasını çok merak ediyorum. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Burası Dingo'nun ahırı da değil. Öyle her canı sıkılan her istediğini ölümle tehdit edemez kardeşim. Yok. Böyle bir şey olamaz. Kabul etmiyorum. Edemiyorum. Mutlaka takibatı yapılacaktır, buna inanıyorum. Belki de şu saatlerde tutuklama kararları, gözaltı kararları alınıyordur, alınmak üzeredir. Günün ilerleyen saatlerinde takip edeceğiz bu olayı. Peki Müge Anlı bu arada ne yapıyor? Hayır işlemeye devam ediyor. Bugün gene iki tane evden kaçan genç kızı, biri 15, biri 17 yaşında, biri 15, biri 12 yaşında iki genç kızı buldu, ailelerine teslim etti. Helal olsun.
Bir de ya dün böyle gözlerim buğulanarak izledim. İnanılmaz yani dünyada hala iyilikler yaşanıyor, güzellikler yaşanıyor dedirten bana bir hikaye vardı Müge Anlı'nın programında. Efendim Erdem ve Ceylan Uçkan çifti, 5 çocukları vardı. Sefalet yani evleri yıkık, dökük, cam çerçeve yok. Kadın bulaşıklarını bile banyodaki akan tuvaletteki tek musluğun altında yıkayabiliyordu. Biri anne sütü emen 5 çocuk. Adam işsiz güçsüz terk ediyormuş zaten. Yani artık ben çalışmıyormuş, etmiyormuş. Neyse işte eşini aramak üzere geldi kadıncağız da olay ortaya çıktı. Müge Anlı'nın ekibi o evi görüntüledi. Çocuklar incecik bezlerin üzerinde yatıyorlar. Buzdolabının kapağını açıyorsun, fare düşse başı yarılır. Yokluğun ne olduğunu çeken bilir. Bakmayın bugünkü halimizden Allah binlerce şükürler olsun halimize bize yaşatan, rızkımızı veren. Ama biz de zamanında zorluklar, güçlükler çektik. Herkesin başından geçiyor, geçebiliyor. Yarın ne olacağı belli değil. Yokluğu biliyoruz. Ne olduğunu farkındayız. Hayatımızda, çevremizde kim bilir daha ne dramlar yaşanıyor bilemiyorum. Onun için Müge Anlı hemen harekete geçti. Önce Ümraniye Belediye Başkanı'nı telefonla bağlandı. Sevgili İsmet Yıldırım beyefendi. 13 kişilik bir ekip gönderdi. Hemen ailenin evine duyar duymaz. İşçiler önce aile, çocuklar bir otele yerleştirildi. İşçiler giriştiler evin tadilatına. Tadilat dediğime bakmayın, hatta yeniden inşa edildi. 5 gün içinde. Arkasından işte bir efendim temizlik deterjan firması devreye girdi. Hemen ailenin çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, televizyonu vesairesi hepsi getirildi. Ardından Kızılay. Biliyorsunuz Müge Anlı ile Kızılay el ele, omuz omuza müthiş şeyler yapıyorlar. Efendim Ercan Tan Beyefendi, yönetim kurulu üyesi, genel başkan yardımcılarından bir kamyon gönderdi eve. Kamyonun içinde yok yok. Yataklar, yorganlar, çarşaflar, eşyalar, giyecekler, ayakkabılar, efendim sıhhi malzemeler, yani buzdolabını taşırdı içine efendim Kızılay'ın kolileri geldi. Yani bu arada Müge ne yaptı? Moral de lazım ya aileye. Aldı anneyi, babayı, çoluk çocuğu mağazalara gönderdi. Üzerlerine, başlarına en güzel kıyafetleri giydirdi. Arkasından kadını aldı, kuaföre gönderdi. Kadın hayatında ilk defa kuaföre gitti.
Yaşadıklarına inanamadı, masal gibi geldi. Kocası dedi ki ben karım işte zaten hep böyle efendim güzel, bakımlı görmek istiyorum dedi. Müge Anlı'dan fırçayı yedi. Dedi ki madem öyle görmek istiyorsun çalışsana be adam evi terk edeceğine. Çalış, kazan, kadın kendine baksın. Onun 5 çocuğa bakmaktan başka işi yok. O artık çalışacak durumda değil. Velhasıl aile o eve girdiğinde o çocukların gözlerindeki ışıltıyı, mutluluğu görmenizi isterdim. Girin arama motorlarından izleyin o programı bir daha. Yani dünyanın nasıl hala döndüğünü anlayın. İyi insanlar sayesinde dönüyor. Yani çocuklar girdiler odalarına, Allah ranzalar. Ranzaları paylaştılar. Sen üstte ben altta yat. Efendim oyuncaklar var odalarda, paylaştılar birbirleriyle. Muhteşem bir programdı. Muhteşem bir programdı. Böyle gözlerim buğulu seyrettim. Evet, tehdit edilen Müge Anlı yaptı bunları, ölümle tehdit edilen. Hazır söz iyilikten, güzellikten açılmışken son bir notu paylaşayım. O da beni çok duygulandırdı. Haber bültenlerinin en son sırasında ne yazık ki yer aldı. Bence birinci haber olmalıydı. Gazetelerin iç sayfalarının eteklerinde şu kadar gördüm haberi. Bence sürmanşet olmalıydı. Efendim, Zeliha Nine Yalova'da yaşıyor. Maşallah 117 yaşında. Bir gün haberlerde sınır boylarında karda, kışta, kıyamette görev yapan Mehmetçikleri görüyor, askerlerimizi. İçi yanıyor, tutuşuyor, ana yüreği işte. Eski kadın, eski toprak. Diyor ki ya bunların ayakları üşüyor mudur acaba? Oturuyor. 115 çift yün çorap örüyor. Sonra oğluna diyor ki ya bunları acaba Mehmetçiğe ulaştırabilir miyiz? Bunun bir yolu yöntemi var mıdır evladım diyor. Oğlu da Genelkurmay Başkanlığı'na bu isteği iletiyor. 2 gün sonra, sadece 2 gün sonra çakı gibi iki subayımız geliyor Zeliha Nine'nin Yalova'daki evinin kapısını çalıyor. Nine biz geldik emanetleri almaya diyor. Bakın sesim titriyor hala. Tüylerim diken diken oluyor. Ona bir sancak hediye ediyorlar önce, Türk bayrağı. Zeliha Nine'nin gözlerinde analık, vefa, efendim iyilik, güzellik, sevap işlemenin, iyilik yapmanın onuru, gururu, merhametin tüm izleri. Yani o bakışlarda bir roman okudum. Baştan sona bir roman gibiydi. Bakışlarıyla, gözleriyle her şeyi anlattı ninemiz. Diyorum ya. İşte onlar sayesinde dönüyor, dönüyorsa eğer bu dünya hala.
İyilik yapmamız lazım. İyilik yapmamız lazım. Son bir şeyden daha bahsedeyim. Lafı uzattım bugün ama vallahi dinleyin. Sonuna kadar dinleyin. Feyz alırsınız. Güzellikleri paylaşmak çok güzel bir şey çünkü insanın ruhunu serinletiyor. Yelpaze tutuyor gönlüne. Efendim, Profesör Nihat Hatipoğlu'nun pazar günü ATV'deki Kur'an ve Sünnet programını izlerken bir altyazı dikkatimi çekti. Şöyle yazıyordu. Yaptığınız iyilikleri, görüntülerini bize gönderin, burada yayınlayalım. Yadırgadım önce. Ya yani bir din ve ahlak programında hani insanların yaptığı iyiliklerin afişe edilmesi, böyle hani iyiliğin reklamının yapılmasına gerek var mı ya? Hani bize ne öğretmişlerdi çocukluğumuzda? Efendim, hayır işleri gizli olur. İyilik yapacaksan belli etmeyeceksin. Sağ elin verdiğinden sol elin haberi olmayacak. Böyle yetiştirildik biz. Hani neden yaptığımız iyiliğin görüntüsünü, videosunu gönderelim de televizyonda yayınlan? Sonra düşündüm. Ya iyilikler o kadar azaldı ki artık reklamının yapılmasına ihtiyaç var. İyilikleri bazılarının gözlerine sokmak lazım. İnsanların içindeki insanlığı, merhameti, vicdanı harekete geçirmek için maalesef böyle yapılmasına ihtiyaç var artık. Belki o görüntülerden biri feyz alır da yanındaki yöresindeki birine iyilik yapar. Belki ışık tutar onları, uyandırır onları. Artık karşı değilim. Herkes yaptığı iyiliği görsün, göstersin, paylaşsın. Evet, dünyamız maalesef o hale geldi. Vallahi amacım böyle iyilik, vefa, efendim, hayır üzerine söylev vermek değildi ama hani yaşadığımız olaylar, içinde bulunduğumuz günler bana bu konuların altını çizme mecburiyeti getirdi. Onun için sizlerle paylaşayım dedim. Efendim, iyilikle, güzellikle, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.